Hadi bir kere daha çekiyorum. Arkadaşlar bu sefer de hiçbir yaratık yok modunda. Ama kabus. Hiçbir yaratık yokken kabusu nasıl bitireceğinizi göstereceğim. Çok hızlıca. Göz göz aldım işte öyle. Göz ama göz şey yapamıyorum. Bakın. Gözleri kum havuzu dediğine göre. Neyse. Yakında 2023 ya da 2024'te bu oyuna güncelleme kesinlikle ama kesinlikle gelir. Çok güzel. Kim oyunu şey yapmasın? Güzeller güzel oyun. Gördüğünüz gibi 4 tane kod dediğinde anahtarı alabiliyorsunuz oradan. Arkadaşlar. Bu da size bir bilgi olsun. Gözler battı, donum gözdür. O Charlie arkadaşlar, hani o ses geliyor ya. Bum diye kapı sesi. Hangi yaratıkta oynuyorsunuz? O yaratık koca popuşiyle kapıya vuruyor bir tane, öyle ses geliyor. Neyse. Bir dakika. Evet, evet. 2 saniye 52 saniye oldu. Bu kadar çabuk.
O göz olsa ya da Charlie olsa o Charlie ve gözün gözü o Charlie ve o korkunç gözün köpüşü olsa hiç geçemezdi. Abi ben sonsuz modda 100'e çıktığımı hatırlıyorum. Yemin ederim 100'e çıkmıştım, Allah Kur'an çarpsın. Bir de köpüşlerinde. Korkunç gözün ve Charlie'nin oğlu bir bal kabağı. Yani şeker mi şaka mı? Bir de köpüşleri var. Köpüşlerinin gözleri çıkmış yerinde. Şaşkınlık geçirmiş köpek. Bak bu kadar kolay oyun bitti. Ben inşallah şeye bakmış. Dur oğlum, ben şeye bakmadım değil mi? Değil mi? Oradaki şeylere baktım. Yani onlara. Bak ben size dedim. 4 dakika 37 dakikada topladım. İşte böyle kabus modunu yaratık yokken bitirebilirsiniz. Yani çözleri ve 4 4 60 5 5 10 dakika sürdü. Ve videomuzun sonuna gelelim. Abone olun ve bildirimleri açın ve like atın. Bak şurada el işareti var hatta. Kupanın altında. Abone olun ve bildirimleri açın ve beğeni atın. Ve bay bay. Bak buradan da bay bay. Bak gerçekten ben oynuyorum. Bay bay. Ve